Tamamını anlat. Prenses tam bir yıl boyunca uykuya dalmış. Peki o uyurken sarayda neler olmuş? Sonra nasıl uyanmış Mayra? Anlat lütfen.
Evet Mayra. Bak ben zaten hastayım. O yüzden masalın tamamını anlatmak zorundasın. Hadi.
Peki tamam, dinleyin. Prenses yani uyuyan güzel uykuya dalmış. Sizce sonra ne olmuş?
Prens gelip prensesi kurtarmış, öyle değil mi?
Evet bildin. Prens çıkıp gelmiş ve prensesi öperek uyandırmış. Prenses birden öfkeyle bağırmış. Neden beni bu kadar erken uyandırıyorsun? Biraz daha uyumak istiyordum. Ve ona iyi geceler demiş. Prens de kızmış. Prenses ve prens bir anda başlamışlar bir güzel didişmeye. Sonra prens prensese demiş ki, böyle yaptığın için seni buradan bir yere götürmüyorum. Tamam, prenses de bozulmamış, sen bilirsin demiş. Ama hiç olmazsa atını burada bırak. Prens ne demiş? Ama yine de gitmeye karar vermiş. Hadi bakalım demiş, hoşça kal. Ve gitmiş. Sonra bizim prenses atın üstüne atladığı gibi saraydan fırlayıp kaçmış. Dukuduk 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 dukuduk. <laughs> Sonra da dünyanın her yerini gezmiş. Bir sürü yeni ülkeye falan gitmiş. Bir sürü yeni yemek yemiş. Arkadaşlar bulmuş. Sonsuza kadar mutlu yaşamış. E mutlu son. Ah, hadi saat çok geç oldu. Uykuya.
Ama Mayra, prensesle prens en sonunda bir araya gelmeyi istememişler mi? Çünkü prensesler hiç yalnız kalmaz da ondan.
Bazen bazı prensesler yalnız kalır canım. Hem ne olmuş prensi yoksa? Bir prensesi mutlu olamayacağını, eğlenemeyeceğini göstermez öyle değil mi?
Hadi çocuklar, çabuk uyku vakti.
Hoşça kal Mayra.
<laughs> Görüşürüz.
Hoşça kal. Hoşça kal.
<laughs> Güle güle. İyi geceler.
Ah. Hmm. Gelin hanımın yıl dönümü kutlaması hala bitmedi anlaşılan. Kendisi uyurken çayı koyman için seni aşağı yolladı öyle mi? Bana bırak.
Samrat, bir şey söylüyorum oğlum. Artık tenezzül edip de annenin yüzüne bakmamaya mı başladın? Ne oluyor?
Maitri pazara gitti anne. Turşuluk malzeme almaya. Madem geldin, otur hadi. Seninle biraz konuşalım. Bak anne, biz Maitri ile çocuk sahibi olamıyoruz. Bu gerçek senin kadar belki senden çok bizim de canımızı sıkıyor, bunu bil. Ama biz bunu kabullendik, bu gerçekle yaşıyoruz. Bu yüzden lütfen daha fazla moralimizi bozma. Biliyorum sen bizim çocuk sahibi olmamızı istiyorsun. Soyumuzun devam etmesi için bunu çok istiyorsun. Bunu ben de istiyorum. Ama anne bu ne yazık ki mümkün değil. Hem iki tane torununuz var zaten. Yani daha ne istiyorsun?
Kim onlar? Dhruv ve Koyal mı? Dhruv Rudra'nın oğlu. Rudra'nın veliahtı o. Ya Koyal? O bir kız çocuğu. Kızların aileyi...
Evet. Dhruv Rudra'nın oğlu. Ama bizim soyumuzdan değil mi? Üstünde Rudra kadar bizim de hakkımız var. Gelelim Koyal'la ilgili düşüncelerine. Koyal kızsa ne var bunda? Sen de kadınsın. Soyadımızı devam ettirmedin mi? Bak anne dinle. Bu konu artık çok uzadı. Bunaldık. Maitri'ye yeterince acı çektirdin. Artık onu rahat bırak. Oğlun olarak yalvarıyorum.
<clears throat> Anlat bakalım sevgili kocan dün akşam seni nereye götürdü? <laughs> Aman Allah'ım abla çok tatlı görünüyorsun. Utanınca apayrı bir güzel oldun, anlatamam.
Hmm. <laughs> Mabede.
Ne? Mabede mi? Neden mabet? Ay, yani mabede gitmek gerek tabii, onu biliyorum da randevunuzda neden mabede gittiniz onu anlayamadım.
Çünkü ailelerimiz ilk orada karşılaşmıştı ve tabii biz de.
<sighs> Aman Allah'ım. Yani ne kadar da yaratıcı bir fikir. Gerçekten pek orijinal.
Ne var şaşıracak? Ben mutluyum. Ve tabii ki sana çok teşekkür ederim.
<laughs> Abla lütfen bana teşekkür etmene gerek yok. Abla baksana. Çocuk evlat edinmeyi düşündünüz mü hiç?
Ee, Bamya.
Bir şey sordum ve sen de duydun.
<laughs> Şimdi böyle bir şeye hiç gerek yok Mayra. Evde iki çocuk var zaten. Onlarla uğraşmak bile beni çok oyalıyor. Bunları düşünmek...
Abla yine de bir...
Baba ben bu ilacın tadını sevmedim. Hem artık okulumu istiyorum. Evde yatmaktan çok sıkıldım.
Dhruv, yavaş, sakin ol. Hala öksürüyorsun.
Evde çok sıkıldım. Okula gidip arkadaşlarımla olmak istiyorum baba. Teyze bir şey yap. Babam beni dinlemiyor.
Dhruv.
Hayır abla, bırak onu. Fazla bile şımarttın zaten. Böyle inatçı bir keçi oldu.
Ama çocuk o.
Baba lütfen teyzeme kızma öyle.
Dhruv.
Heykel ol. Kıpırdarsan oyundan çıkarsın, anlaştık mı? Hmm. Rudra? Dhruv madem okula gitmek istiyor bırak gitsin. İlacını içmek istemiyor mu, bırak içmesin. Ne olur ki? Ha, bu arada biz de Koyel'le birlikte güzel bir piknik planı yapmıştık değil mi?
Piknik mi?
Aha. Birlikte parka gideriz. Bir sürü oyunlar oynarız. Çikolatalar, gofretler, sandviçler ve sonunda da dondurma. Ha. E ama tabii Dhruv bu durumda bizimle gelemiyor. Çünkü önce ilaçlarını içip iyileşmesi şart. Üstelik bir de okula gidecekmiş, öyle dedi. Tam iyileşmeden okula gidince büsbütün hastalanır. O yüzden... Bana bak, hile yapma. Hı. Ne oldu? Bir şey mi söyleyeceksin? Heykel konuş.
Baba bütün ilaçlarımı ver, içeceğim.
Teşekkür ederim.
Dikkat, dikkat, dikkat. Önemli bir haberim var.
Demek sonunda bu evden gidiyorsun, bunu mu söyleyecektin?
Anne lütfen. Ben de evden gidersem ne yaparsınız? Tek başınıza kalırsınız o zaman. Sevgili gelininiz size artık öyle sert davranmayacak, tamam mı? Hı?
Evet Şatatbi. Söyle bakalım. Neymiş o önemli haber, merak ettik.
Önemli haber şu, turşu yarışmasına katılmaya karar verdim. Çok da iddialıyım. Hatta şimdiden çok özel bir turşu bile yaptım. Yiyenler daha yok mu diyecekler.
Yavaş ol, öyle hemen coşma. Ben de katıldım o yarışmaya, ne haber?
Öyle mi?
Hı hı.
Sizi yenmiş olmak beni gerçekten üzecek. Anne ne yapalım? Yarışma işte. <laughs> Her neyse bunları şimdilik geçelim. Dediğim gibi şimdiden çok özel bir turşu yaptım bile. Ve sizlerden tadına bakmanızı istiyorum. Bana fikir verin. Hadi Maytra abla bir tadına bak ve fikrini söyle.
Neden olmasın? Hmm, hmm. Şatabdi bu gerçekten de harika. Çok baharatlı. Böylesini hiç yememiştim.
<clears throat> Anne hadi siz de bir bakın. Anne dedim. Turşumun bir tadına bakın.
Hı. Fena değil, turşu işte, ne olacak? Gerçekten de nefis olmuş. Bunu nasıl yaptığını mutlaka öğrenmeliyim. Yarışmayı onun kazanmasına izin veremem.
Çok acı.
Oo, anne dikkat edin. Satabdi'nin turşuları gerçekten acıdır. Öyle Mohini'nin turşuları gibi uyduruktan değil yani.
Evet, mesajını aldım, merak etme. Halledeceğim.
Hadi Mayra. Sen de tadına bak ve sonra fikrini söyle. Ha?
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Mayra!
Açın kapıyı. <laughs>
Dikkat et. Çok acıymış.
Ne? Baba, iyi de Rohit nasıl ortadan kaybolur? Ee, e, baba dinle. Aslında ben sana bir şey söyleyecektim ama yine aradığım zaman sonra anlatırım. Ha? Tamam mı? Hoşça kal. Ne olmasını bekliyordun Mayra? O görüntülü mesaja tabii ki çok sinirlenmiştir. Yok bir şey yok. Zaten birkaç gün daha kaldı. Sonra her şey yoluna girecek. Her şey düzelecek. Ne oldu? Dhruvi mi?
Evet, şu anda uyuyor.
Aa, yanına yastık koydun değil mi? Uykusunda dönerken düşmesin. Aa, tabii. Sonuçta sen babasısın. Koymuşsundur tabii. Ee, bir şey mi istedin? E, peki. İyi geceler.
Çocuklarla sen de bir anda çocuk oluyorsun.
Bunu nasıl yapıyorsun bilmiyorum. Onları anlıyorsun. Masumiyetlerini. Bu da seni sen yapan ikinci özelliğin. Üçüncüsü ise herkese yardım ediyorsun. Bazen yabancın olsalar bile, aranızda kan bağı olmasa bile. Dün ablaya ettiğin gibi.
<laughs> Harika, muhteşem. Sonuçta başardın. Senden üç özelliğimi saymanı istedim. <laughs> Pekala. Affettim gitti. <laughs> İyi geceler.
Dördüncü özelliğin, çok ama çok cesursun.
<laughs> Eğer şu kaçırılma olayını söylüyorsan orada sadece rol yapıyordum.
Olabilir. Ama yine de çok cesursun. Cesur olmasaydın o gün seni bulamazdım. Beşinci özelliğin, sözünü sakınmaman. Hep açık olman. Hislerini asla saklayamıyorsun. Kendini öyle güzel ifade ediyorsun ki, kimse alınmıyor ve kızmıyor. Bu çok zordur ama başarıyorsun.
<laughs> Anladım. Ne yapmak istediğini anladım. Ben senden üç özellik istemiştim ama sen fazladan beş tane söyledin. Neden? Çünkü sonra özür dilemen gerekmesin diye değil mi? Ama kusura bakmayın bayım, ben bu numaraları yutmam.
Durum ne kadar kötü, tuhaf ya da içinden çıkılmaz görünse bile gülümsemek için hep bir sebep buluyorsun. Senin kitabında mutsuz kelimesi yazmıyor. Her zaman mutlusun. Hep iyimsersin.
Sadece üç tane say demiştim.
Sen sadece üç maddeye sığmazsın ki.
Peki tamam. Evet, hayatta pek çok şeyle başa çıkabileceğim doğrudur. Yani gerçekten öyle. Yine de bence çok naziksin.
Artık bağırıp çağırmaya dönebilir miyim?
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler. Mayra!
Rohit, senin burada ne işin var?
İyisin değil mi?
Evet.
<laughs> Sürpriz. Siz e, Bay Korumasınız değil mi?
Hayır Rohit. Bu Rudra.
Evet tatlım. Tabii ki biliyorum. Rudra Pratap Ranavat. Tanıştığımıza memnun oldum.
Rohit, sen birden çıktın geldin.
Ne o? Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa? Hep böyledir. Tam bir kaçık. Sürekli bir şeyler konuşur. <laughs> Siz ona kaç gün dayanabildiniz?
Eh, biraz.
<sighs> Rohit, sen ne oldu da geldin buraya?
Gelmemin birçok nedeni var. Seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum. Tabii biraz yalnız kalabilirsek.
Ee, evet, tabii şöyle geçelim.
Seni tekrar görmek çok güzel aşkım. Gerçekten.
Rohit, herhalde çok aç olmalısın. Ben sana meyve falan getirebilirim.
Hayır hayır, aç değilim.
Evlatlık bürosu. Bir dakika. E, alo? Ee, e, evet ama şu an konuşmaya uygun değilim. Ben sizi yarın ararım. Tamam, teşekkür ederim.
Kimdi o? Nasıl konuştun öyle? Sen bir şey saklıyorsun. Üstelik de benden.
Ee, hayır Rohit. Anlatacağım ama doğru zamanda.
Üzgünüm.
Üzgünüm.
<laughs> Ben böyle habersiz ve ani geldiğim için özür dilemek istedim. Ama bir saniye. Sen neden benden özür diliyorsun?
Bence biliyorsun.
Sen biraz gerginsin. Ne oluyor Mayra, söyle. Son birkaç günde çok değiştin.
Çok fazla şey değişti Rohit. Sana bir video mesajında anlatamayacağım. Öyle çok şey oldu ki nereden başlasam bilmiyorum.
Video mesajı mı? Hangisi? Ee, tamam dur. Udaipur'a aşık olduğundan bahsediyordun. O mesaj mı?
Hayır, sonra bir mesaj daha yolladım. Bir dakika, sen, sen benim son mesajımı almadın mı yani?
Sen hangi mesajı söylüyorsun? Ben senden hiç mesaj falan almadım.
E, Rohit... E...
Şşş. Şşş. Ne oluyor biliyorum.
Anne, Mayra.
Hayır oğlum, baban.
Baba, üzgün müsün?
Hayır oğlum, üzülmüyorum.
Her şey yoluna girecek baba. İyi geceler.
दिल की धड़कन सुनी।